Arkadaşlar ben sizlerle beraber evimi yapıyordum. Dur lan şunu kırayım. Şuradakileri kırayım ben. Ee, sekiz yıllık bir şey neydi ya? sekiz yıllık bir şeyim. sekiz yıl önce bunu yapmıştım arkadaşlar. Neyse. Aa. La kırdım yanlışlıkla. Keşke bir arkadaşım falan olsaydı ya. Arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Çok güzel olacak bu. Ya çok zor, daha çok var ya. Neyse. Eve gitme görüşürüz yine bekleriz. Bıktım ben sonra. Bir şey gördüm sanki orada. O ne la? Lan? Burada ne vardı? Arkadaşlar burada ne vardı? Neyse hayal falan görmüştürüm ya. Galiba hayal görmüşüm. Lan. Oğlum. Burada ne vardı la? Ne vardı burada? Az önce ya üf, neyse yani hayal görmüşümdür ya. Bir şey değildir. Neyse burada koymaya devam edelim. Şöyle koyalım.